Anladım hocam. Tamam inşallah söylüyorum hocam.
Abi o hayvan hangisi şimdi? Şimdi bizim bunu biri, birinin tutup bizim bir tek çekmemiz lazım abi.
Mehmet abi. İki tane ama o koç.
Vekaletler arasında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de iki adet kurbanı var. Onlar da burada kesilecek. Yurt e, genelinde yaklaşık olarak yirmi bir bin beş yüz civarında e, hisse keseceğiz. Bu altı il sekiz tane kesimhanede gerçekleştirilecek. Kurban etleri kemikten ayrıldıktan sonra şoklanarak beş kiloluk ve on kiloluk paketler halinde öncelikle deprem bölgesindeki, daha sonra da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza ulaştırılacaktır.